Motosiklet ile otomobil çarpıştı, bir yaralı. Konya'nın Ereğli ilçesinde motosiklet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza Ereğli'de Barbaros Mahallesi, Karaman yolu Muharrem Yıldırım Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otomobil ile motosikletin Üçgöz mezarlığı önünde dikkatsizlik sonucu çarpışmasıyla meydana gelen kazada çarpışmanın şiddetiyle motosiklet sürücüsü yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı motosiklet sürücüsüne olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.